Bir zamanlar inançlı bir rahip olan Matthias, karanlık bir kasabada yaşamaktadır. Kasaba, veba salgını ve şeytani varlıkların musallat olduğu bir yer haline gelmiştir. Halk, korku içinde yaşamaktadır ve umutsuzca bir çıkış aramaktadır. Matthias, kasabanın kilisesinde dua ederken, geceleyin hayaletimsi figürler kiliseyi sarar. Şeytani varlıkların varlığından haberdar olan Matthias, kasabanın karanlık geçmişine dair esrarengiz gerçekleri keşfeder. Bir zamanlar kasaba halkı tarafından işlenen dehşet verici bir günah, şeytanın lanetini ve veba salgınını çağırmıştır. Matthias, kasabanın kurtuluşu için bir yol bulmak amacıyla yola çıkar. Ancak bu yolculuk onun inancını sınayacak, hayaletlerle yüzleşmesine ve kendi içindeki karanlıkla mücadele etmesine neden olacaktır. Umutsuzluğa kapılan Matthias, kasabanın ve kendi ruhunun kurtuluşu için bir çıkış bulabilecek mi? Hikaye, kasabanın geçmişiyle, şeytani varlıklarla ve Matthias'ın içsel mücadelesiyle örülü, tüyler ürpertici bir atmosfere sahiptir. Matthias, kasabanın derinliklerine doğru adımlarını atmaya karar verir. Geceleyin kasaba sokakları, veba salgını nedeniyle terk edilmiş evlerle doludur. Hayaletimsi figürler, gölgeler arasında dolaşır ve kasabanın geçmişindeki günahları yankılar. Matthias, her adımında kendi inancını sorgular, ancak umutsuzluk içinde bile bir kurtuluş ışığı arar. Bir gece, kasabanın eski harabelerinden birinde, Matthias geçmişin perdesini aralamaya karar verir. Burada, lanetin başladığı eski bir tapınak bulur. Tapınak, karanlık güçlerin çağrıldığı ve kasabaya veba salgınının getirildiği yerdir. Matthias, tapınaktaki eski metinleri çözmeye ve geçmişin sırlarını çözmeye çalışır. Ancak bu sırada hayaletimsi varlıklar Matthias'ı rahatsız etmeye başlar. Geçmişin günahlarından kurtulmak için bir fedakarlık gerektiğini keşfeder. Matthias, kendi ruhsal zorluğunu aşmak ve kasabaya huzur getirmek için büyük bir karar verir. Kasabanın kurtuluşu için yapılan bu fedakarlık, Matthias'ın inancını yeniden inşa etmesine ve kasabaya umut ışığını geri getirmesine neden olur. Ancak bu süreçte yaşadığı karanlık anılar ve hayaletimsi varlıkların gölgesi onun ruhunu sonsuza kadar etkiler. Sonunda kasaba yeniden doğar, ancak Matthias geçmişin lanetinden tamamen kurtulamaz. Hikaye, karanlık ve korkunç bir ortaçağ atmosferi içinde insanın içsel mücadelesi ve fedakarlık üzerine dokunaklı bir hikaye sunar.
Matthias, kasabanın kurtuluşundan sonra bile yaşadığı hayaletimsi anılar ve karanlık gölgelerle mücadele etmeye devam eder. Kasaba halkı onu bir kahraman olarak görmekte, ancak Matthias içsel çatışmalarını ve geçmişin lanetini unutamaz. Geceleri Matthias kiliseye gidip dua eder, ancak içsel huzursuzluk onu terk etmez. Hayaletimsi varlıkların ziyaretleri devam eder, ona geçmişin hatalarını hatırlatır. Matthias, kendi inancını sorgular ve karanlıkla yüzleşmek zorunda olduğunu anlar. Bir gün kasabaya yeni bir veba salgını tehdidi belirir. Matthias, geçmişte yaşadıklarını düşünerek kasabanın kaderini değiştirmeye karar verir. Ancak bu sefer geçmişin hayaletleri ona rehberlik etmeye başlar. Matthias, kasabanın karanlık geçmişiyle yüzleşmek ve gerçek kurtuluşu bulmak için bir yolculuğa çıkar. Bu yolculuk sırasında Matthias, geçmişin lanetini tamamen ortadan kaldırmak için cesaretini toplar. Hayaletimsi figürlerle karşılaşır ve onlarla yüzleşirken kendi içsel karanlığıyla barışır. Geçmişin günahlarına rağmen Matthias, kasabayı bir kez daha kurtarmak için fedakarlık yapmaya hazır olduğunu fark eder. Sonunda Matthias, kasabanın kurtuluşu için gerekli fedakarlığı yapar ve bu sefer içsel huzuru bulur. Kasaba veba salgınından kurtulur ve Matthias, geçmişin hayaletlerinden arınmış bir şekilde huzurlu bir yaşama adım atar. Hikaye, karanlık bir ortaçağ atmosferinde geçmişin günahlarıyla yüzleşmenin ve içsel kurtuluşunun hikayesini anlatır. Matthias'ın fedakarlığı kasabanın kurtuluşunu getirir, ancak bu kez hayaletimsi varlıkların geri dönmemesi ve karanlık gölgelerin dağılmasıyla birlikte içsel huzurunu bulmuş gibidir. Kasaba halkı ona minnettarlıkla bakar, ancak Matthias kendi içsel yolculuğunun tamamlanmadığını hisseder. Zamanla Matthias, geçmişin hayaletlerinden tamamen kurtulmanın mümkün olmadığını, ancak onlarla bir anlaşma yaparak bir denge kurabileceğini keşfeder. Hayaletimsi varlıklar, ona kasabanın güvenliğini koruma ve gelecekteki tehlikeleri önleme konusunda yardımcı olurlar. Ancak bu işbirliği, Matthias'ın ruhsal dengeyi koruma ve karanlıkla başa çıkma sorumluluğunu da beraberinde getirir. Matthias, kasabada bir nevi ruhsal rehber olarak kabul edilir. İnsanlar, onun öğretilerinden ve deneyimlerinden ilham alarak kendi içsel mücadelelerini aşmaya çalışırlar.
Kilise, ona bir rahip olarak saygı gösterir ancak Matthias, kendi karanlık geçmişiyle ve içsel savaşıyla barışmak adına her geçen gün çaba sarf eder. Hikaye, Matthias'ın kasabayı kurtarmadaki fedakarlığının ardından yaşadığı içsel yolculuğu, karanlıkla mücadelesini ve sonunda bulduğu dengeyi anlatır. Kasaba, Matthias'ın önderliğinde karanlığın pençesinden kurtulmuş gibi görünse de, Matthias'ın içsel mücadelesi ve karanlıkla olan ilişkisi hikayenin merkezinde yer alır. Matthias, kasabanın ruhsal rehberi olarak geçirdiği zaman içinde birçok kişinin yaşadığı içsel savaşlara şahit olur. İnsanlar, onun deneyimlerinden ve öğretilerinden ilham alarak kendi karanlıklarıyla yüzleşmeye cesaret ederler. Ancak Matthias, kendi içinde hala tam anlamıyla çözülmemiş sorularla boğuşmaktadır. Bir gece Matthias, rüyalarında geçmişin hayaletleriyle tekrar yüzleşir. Onlar, kasabanın kurtuluşunu sağlamış olmasına rağmen Matthias'ın içsel karanlığının hala onunla birlikte olduğunu hatırlatır. Bu rüyalar, ona kendi kurtuluşunu tamamlama ve geçmişin ağırlığından kurtulma fırsatı sunar. Matthias, bir kez daha kasabanın dışına çıkar ve bu sefer içsel bir yolculuğa çıkar. Geçmişin derinliklerine iner, günahlarıyla yüzleşir ve karanlık gölgelerle hesaplaşır. Ancak bu kez kendi içindeki ışığı bulmayı başarır. İnancını, umudunu ve sevgisini keşfeder. Sonunda Matthias, içsel huzuru bulmuş bir şekilde kasabaya geri döner. Kasaba halkı, onun içsel yolculuğunu ve kendi kurtuluşunu nasıl bulduğunu büyük bir hayranlıkla karşılar. Matthias, kasabanın ruhsal rehberi olarak değil, aynı zamanda kendi içsel karanlığıyla başa çıkma konusunda ilham veren bir figür olarak kabul edilir. Hikaye, Matthias'ın kendi içsel karanlığıyla mücadelesini, ruhsal kurtuluşunu bulmasını ve kasabayı sadece dışsal değil, aynı zamanda içsel bir düzeyde de kurtarmasını anlatan güçlü bir finalle sona erer. Matthias, kasabasını hem dışsal tehditlerden hem de kendi içsel karanlığından kurtarmış bir figür olarak bir gün kasabanın meydanında durur. Güneş, kasabanın üzerinde parlamaya başlar ve kasaba halkı Matthias'ın etrafında toplanır. Matthias, insanlara birer birer bakar ve onlara içsel kurtuluşunun sırlarını paylaşır. İnancın, cesaretin ve sevginin karanlıkla mücadelede nasıl birer kılavuz olabileceğini anlatır. Kasaba halkı, Matthias'ın öğretilerinden ilham alarak kendi içsel yolculuklarına çıkmaya cesaret eder.
Kasabanın meydanında Matthias'ın etrafındaki kalabalık birlikte dua eder. Matthias, geçmişin hayaletlerini ve karanlık gölgeleri bir kez daha hisseder, ancak bu sefer onlarla savaşmak zorunda değildir. İçsel huzuru ve bilgeliği sayesinde kasaba halkı ve Matthias, geçmişin lanetinden kurtulmuş, aydınlık bir geleceğe adım atmışlardır. Hikaye, Matthias'ın kasabasını sadece dışsal tehditlerden değil, aynı zamanda kendi içsel mücadelelerinden de kurtarmasını anlatan güçlü bir finalle son bulur. Kasaba, hem fiziksel hem de ruhsal anlamda bir yeniden doğuş yaşar ve Matthias, kendisiyle yaptığı içsel savaşın ardından gerçek bir kurtuluşun tadını çıkarır.